Yani kendimi tanıtırken şimdi ne bileyim benim burcum ne mesela? Balık burcuyum ya da en çok sevdiğim filozof, düşünür kim? Sokrat. Bu şekilde de konuşabilirim ama ondan yana değilim tabii.
Tuhaf. Bambaşka bir galaksidesin. Yabancı gezegen ama yadırgamıyorsun hiç. Yabancılık çekmiyorsun yani.
Felsefe işte. Yani benim işim turizm olduğu için yabancılarla genelde. Yani yabancı dil de var. Tabii. Kaynaşırım hemen, şey yapmam yani öyle. Mesela 3 ay burada kalayım. Hiç sıkıntı yaşamam. Sen İngilizce biliyor musun?
İngilizce mi? Hayır.
İngilizce nasıl bilmezsin? İngilizce şart. Mesela ben sana bir örnek vereyim bak. I love you. İngilizcedir. Seni seviyorum. Yani yanlış anlama. Seni seviyorum derken İngilizce. I love you. I ben. Love seni seviyorum you. I love you. Bu şekilde. Tabii bu kadar kolay değil, basit değil. Yani çekimleri var kendi içerisinde. Mesela I love he, she, he, she, it's love. Bu şekilde komplikedir yani. Tabii. Babanı bulunca dünyaya dönecek misin?
Bilmiyorum. Sence dünyaya ayak uydurabilir miyim?
Dünya sana ayak uydursun ya. Dünya dediğin nedir ki? Gezegendir en nihayetinde.
Peki uydusu var mı?
Uydusu? Ha, dünyanın mı? Ay, evet var. Tabii buradan gözükmüyor ama çok güzeldir. Ay ışığı, romantik, rakılanacak falan. Oo, o şey.
Dünya güzel demek.
Güzel.
Peki ya dünyalı erkekler?
Oo, zor bölüme geldik diyorsun yani.
Doğruyu söyleyeceksin ama.
Ya tabii doğruyu söylerim de şimdi yani kendimi mi anlatayım, dünyalı erkekleri mi anlatayım?
Dünyalı erkekler farklı farklı mıdır?
Fark? En az 5000 çeşit fark var. Tabii. Mesela bak ben sana bir tane örnek vereyim. Brad Pitt. Böyle Brad Pitt tarzı dediğimiz bir tarz. Tabii baby face. Ya da benim gibi daha çok kadınlara hitap eden. O şekilde. Kendimi örnek gösterecek olursam mesela sıradan insanlarda cinsellik birinci sıradadır. Tabii. Ben de mesela ikinci, bilemedin üçüncü sıradadır.
Öyle mi?
Yani bilmiyorum. Belki de bir tek ben öyleyim yani. Bilmiyorum.
Sen çok tatlısın.
Ya sen de öylesin. Tabii şimdi kendini bana methettirme.
Peki ya aşk? Dünyalı erkeklere aşık olur mu?
Olmaz mı? Aşkına sadıktır.
Senin sevgilin var mı?
Yok. Yani dünyada yok. Gerçi başka bir yerde de yok da.
Ben sana aşık oldum Arif.
Ya ben de sana karşı boş değilim de yine de bir dünyaya git bak. Yani bir tek bu tarz değil yani. Bin çeşit insan var. Yine de sen bir bak. Yok, sucuk yedik.
Ya ne alakası var sucuğun?
Yani ne bileyim dünyada öyle bir şey var işte, sucuk yersen öpüşme falan o şekilde. Olsun.